Evet arkadaşlar, bugün PowerPoint sunumuna animasyon ve ses eklemeyi öğreneceğiz. Öncelikle arkadaşlar PowerPoint'e girelim. Evet. Şimdi arkadaşlar PowerPoint'e girdikten sonra e, düzeni tıklayıp boş diyoruz. Daha sonra arkadaşlar e, tasarıma tıklayıp arka plan stillerinden arka planı biçimlendir, resim veya doku dolgusu deyip dosyalardan se- resim seçiyoruz. Evet arkadaşlar, resmimizi seçtik. Şimdi e, ara resmi seçeceğim. Şöyle ekleye tıklayıp küçük resim diyorum. Ara resmini arıyor bizim için. Evet arkadaşlar. E, bir tane ara resmi seçiyoruz. Böyle küçültüyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi e, aranın üstüne tıklayıp, yani arayı seçip animasyonlar diyorum. Daha sonra e, animasyon ekle deyip özel yol seçiyorum. Ve arının gireceği yolları çiziyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi arı geldi. E, arının gitmesi için yine arkadaşlar arıyı seçip animasyon ekle deyip özel yol diyorum ve gitmesi için gideceği yolları seçiyorum. Evet arkadaşlar. Arı geldi gitti. Ee, biraz hızlı geldi. Bu yüzden e, zamanlamalarını ayarlamak için animasyon bölgesine tıklıyorum. Pardon, animasyon bölmesine. Sonra zamanlama diyorum. Tamam, beş saniye yaptım. Diğerini de arkadaşlar beş saniye yapıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar e, ekle diyorum. Sese tıklıyorum. Arı sesi ekleyeceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bu sesi en başa alalım. Evet. Bakalım. Evet. Zamanlama diyelim. Yineleden slaytın sonuna kadar seçiyorum. Tamam diyorum. Buraya geliyorum. Öncekiyle başlat diyorum. Bunu da öncekiyle başlat diyorum. Ve biraz aralarını Açayım. Tamam, böyle iyi arkadaşlar. Bir bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet de güzel olmuş. Evet arkadaşlar, yaptıklarımız bu kadar. Ee, ben çiçek üzerine arı animasyonu yaptım. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.